Hello guys, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. <clears throat> Arkadaşlar daha çok tarzı bu video istiyorsanız video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ee, Minecraft birinci ve ikinci bölümü çekmem bir ay sürdü. Bir aydır bir Minecraft videosu çekmiyorum. O yüzden bazı yüzde yüz evet demiş. Yüzde yüz evet dediği için herkes bir, bir kişi. O yüzden ben Ben seni, senin için yapıyorum. Heh, buydu bizim dünyamız. Arkadaşlar sınavlarım olduğu için e, müsait değilim biraz. Biraz kısa, kısa videolar çekiyorum. Ya da öyle değil. Hafta sonu e, ta, ara tatilde <clears throat> video çekiyorum çünkü yazılı sınavlar vardı. Şunu alalım. Kendi kendine Google'a girebiliyor. O yüzden buraları kesmem zorunda kalırım. Atmış o. Arkadaşlar biraz sesim kötü gelebilir. Biraz sesim kötü çünkü ee, boğazım ağrıyor. Birazcık boğazım ağrıyor da sesim kötü gelebilir. Birazcık boğazım ağrıyor. <clears throat> Biraz daha sesli konuşayım. Açımız bayağı azaldı. Biraz yiyelim şunu. Dur. Şimdi meşale koyalım.
Bir tane daha sandık yapalım. Kim bana saldırıyor? Zombi. <gasps> Hayır hayır. Abi az kalsın ölüyorduk. İki canımız kaldı. Koş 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 koş. Sakın ölmeyelim. Bir canımız kaldı. <clears throat> Birisi vurursa var ya öldük. Korkmayın lan. Gel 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 gel. Av tehlikeli. Sen beni öldüreceğini mi sanıyorsun ha? Öl. Geber. Geber. Bir canımız kaldı. Şu şirketleri yiyelim. Canımız artsın. Evet. <clears throat> Hepsini koyalım şöyle. Vallahi bir Minecraft'ta en sinir olduğum şey e, blokları yanlış koymam bak. Oğlum sapık mısın? Gitsene şuradan. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Abi evimiz nereye gitti? Hah, burada. Ben şuradan bir odun kazalım. Yeter artık. Seni öldüreceğim. Gel lan buraya. Okuye. Al al al. Al sana kılıç. İskeletçik. Öldün. <clears throat> Dur şunu atalım. Siz beni daha tanımamışsınız. Ben canavar avcısıyım. <coughs> Şu Creeper'ı bir saldırayım. Okumuz kalmadı. Patlayayım. Patlayamazsın. Patlayacağım. Hadi. Aa, öldüm. Ne oldu? Öldün. Sustun. Gel bir ısırayım seni. Hayır. Git git. Koş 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 koş. Öl lan. Öl öl. Asıl sen öl. Manyak. Bak yine koy- koydum. Yine bloğu yanlış koydum. Bana canavar avcısı derler. Biraz odun kıralım. Yoksa ev yarım yarım kalacak. Hadi hadi. Ben buraları keserim abi. Patlayacağım. Allah'ım baş. Lan sen nereden çıktın? Öl lan. Nasıl yiyeceğim seni? Oğlum ya. Oy. Allahu Teala. Evimiz nerede? Zıpla.
Onu kırmayacağım. Lav buldum lan. Lav buldum. E burada aksi ağaçları var. Yanlış yere gitmişim. Öl lan. Öl öl. Allah, creeper patlıyor. Heh, böyle yok olursunuz ikiniz de. Kandırıcıyla enayiler sizi. Enderman lütfen bana saldırma. Gözlerine bile bakmadım. Bir de şu meşe odunları nerede abi? Hep burada aksaya, akasya e, odunları dolu. <clears throat> Gel lan. Gel. Öl. Okey. Oku mu ye? Asıl sen benim kılıcımı ye lan. Manyak herif. Allah, creeper patladı. Gereksiz eşyalarımı suya atayım. Abi arkamda niye creeper var ki hep? Şaka gibi iki, iki creeper arkamda e, patladı. Şunu bulayım. Buraları keseceğim. O bulana, bunu bulana kadar. Saat kaç bakayım. Biraz oyun kasıyor galiba. Kömür bulduk, kömür. Onları kazalım ya. Şunları kıralım.
Şuradan çıkmaya çalışayım. Pardon. Pardon pardon. on bir canı varmış. <clears throat> Sevdi mi lan? Sevdi. Hakikaten sevdi. Senin ismine ne koyalım söyleyeyim mi? Titan. Titan at. Titan Atcan. Yok yok. Şey olsun. Senin adın Atcan. Atcan. Ama bana eğer lazım. Eğer sizce atla gidemem. Atla ilerleyemiyorum. <clears throat> Ama yeri nereden bulacağız ki? Madenler, madenlerde sandık bulursak o zaman şey eğeri bulabilirim. Şu gereksiz eşyaları atayım da çok doldu. Elveda hepinize. Elmaları al. Şunları bir kıralım. Yine aldık o eşyaları. Evimiz nerede? Hangisiydi? Atcan nerede? Bu da değil. Atcan galiba burada. Pardon. Atcan buradaymış. Tamam, Atcan.
Neyse. Videoyu yirmi dakika yirmi video yirmi dakika olsun, sonra bitireceğim videoyu. <clears throat> Video şu an on yedi dakika. Balkonumu yapmama gerek yok. Orada tünelden tünel yaparım ben oradan. Tamam, bu kadar yeterli. Dur. Şunları kıralım. Yine yanlış koyduk. Bu sefer yanlış koymuyoruz. O Minecraft'ı bayağıdır çekmiyorum ya videosunu. Bir ay oldu, bir ay. <clears throat> Birinci, ikinci bölüm bir ay önce. Üçüncü bölümünü şu an çekiyorum yani bir ay sonra. <clears throat> Evet arkadaşlar, neden videoyu durdurdunuz diye soracaksınız. Çünkü babam en sonuna geldi de yine. Neyse. Ama şu meşe odunları bulayım artık, yeter. En az altmış blok kaldı bunu yapmak için. Ya otuz blok. <clears throat> Şu evin üst tarafını bitireyim, sonra e, öyle videoyu bitiririm.
Video yirmi dakika oldu. Tamam. Şunu da toplayalım. Sonra gidiyoruz. Tamam, bu da var. Koş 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 koş. <clears throat> Atacağım buradaydı değil mi? Atacağım. Heh, atacağım orada. Atacağım. Akıllı ve usludur. <clears throat> Hiçbir yere gitme, orada dur. Ay, yatağı yapmak için de biraz koyun toplamam lazım. O dördüncü bölümde yaparım. Üçüncü, onu e, dördüncü bölümde yaparım. E, bir hafta sonra ya da e, yarın e, dördüncü bölümünü çekerim. E, yatağında yaparım. Neyse, videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar, daha çok tarz bu video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Hadi eyvallah.